Hayatımın oyununu buldum sanırken hiç beklemediğim bir şey oldu. Korku oyunlarından oldum olası uzak dururdum. Korku türüne en çok yaklaştığım tecrübe Half-Life 2'nin Ravenholm bölümüydü. Daha sonra Cry of Fear'ı denedim Valve onaylı olduğu için. Uzun, dar, karanlık koridorda üzerime sıçrayan surattan sonra korku oyunlarına lanet artı tövbe ettim. Outlast popüler olduğunda gözümü bile sürmedim. Ama bir şey beni tövbemi bozmaya itti. Yıllarca sağdan soldan Silent Hill 2 övgüleri dinlemiştim. Remake'in çıkmasıyla içimde tuhaf bir arzu belirdi. Korku oyunlarına dönmek istiyordum ve Silent Hill 2 altın fırsattı. Hem türe dillere destan bir oyundan girmiş olacak hem de bir başyapıtı gündemdeyken oynayabilecektim. Heyecanla girdim oyuna. Bir iki ufak ayardan sonra o meşhur bölgedeydim. Yalnız bir terslik vardı. Oyun ciddi derecede performans sorunları gösteriyordu. Hadi Silent Hill yapabilirsin desem de kâr etmiyor. FPS düşüşleri, takılmalar, donmalar yaşanıyordu. Birkaç yardımsever izleyici tavsiyesi üzerine ufak bir araştırma yaptım. Lossless Scaling denedim, fayda etmedi. Bilgisayarı temizledim, bana mısın demedi. Tam yılmak üzereyken oyunu DirectX 11 ile açma fikrine bir şans vereyim dedim. Oyun düzelmeye göz kırpmışken bir de üstüne 30 FPS kilidini çakınca medium ayarlarda bile çatır çatır oynanmaya hazırdı. Saatlerce başından kalkmadan muhtaç gibi oynadım. Atmosfer, hikaye, oynanış her şey tam kıvamındaydı. Ses oyunculukları, ilgi çekici bulmacalar, muazzam bölüm tasarımı hepsi iştahımı kabartmıştı. 8. saatine geldiğimde Silent Hill 2'nin hayatımda oynadığım en iyi oyunlardan biri olduğuna kanaat getirmiştim. Normalde bu noktada beklemediğim bir şey oldu derim. Ama bu kez beklediğim şey olmadı. Oyunun 10 saat sürmesini bekliyordum. Bir iki saat içinde toparlayıp mükemmel bir finalle veda edecekti. Ama öyle olmadı. 10. saat bitti, 11 oldu, 12 oldu, 13 oldu. Her tamam şimdi bitiyor dediğimde 2 saat daha devam etti. Hayret verici anlar yerini sinir bozucu uğraşlara bıraktı. Bu tür gereksiz uzatmalara tepkim genelde sövgü saçıp oyunu silmek olur ama bu kez bir şey beni oyunda tuttu. Oyunun hikayesi o kadar ilgi çekiciydi ki her şeye rağmen nasıl ilerlediğini, nereye vardığını görmek istiyordum. Devam etmeliydim. Ettim de. Kalleş düşman tiplerine, matruşkaya saran bulmacalara, manasız zor boss savaşlarına göğüs gerdim. Ekran kararıp emeği geçenler akmaya başladığında değişik duygular içindeydim. Yoğun ve yorucu duygusal bir deneyimden çıkmıştım. Korku ve heyecan, hayranlık ve öfke, kaygı ve tiksinti ve daha birçok karmaşık hissi yeğin şekilde tatmıştım. Silent Hill 2 bana korku oyunlarının yalnızca suratıma canavar zıplasın da altıma sıçratayım, yaratık beni kovalasın da sandalyemi terleteyim gibi basit anlamsız zevkler olmadığını, insan duygu, düşünce ve tutumlarına merceklik edebilecek derinliğe sahip sanat eserleri de olabileceğini öğretti. Silent Hill 2 korkunç güzeldi.